Kar şiirin adı. Kardır yağan üstümüze geceden, yağmurlu karanlık bir düşünceden, ormanın uğultusuyla birlikte ve dört nala dümdüz bir mavilikte, kar yağıyor üstümüze inceden. Sesin nerede kaldı her günkü sesin, unutulmuş güzel şarkılar için, bu kar gecesinde uzaktan, yoldan, rüzgar gibi ta eski Anadolu'dan, sesin nerede kaldı kar içindesin Ne sabahtır bu mavilik ne akşam Uyandırmayın beni uyanamam Bütün sevdikleriniz aşkına Allah aşkına gökdeniz aşkına Yağsın kar üstümüze buram buram Buğulandıkça yüzü her aynanın Beyaz doğusunda bu saf rüyanın Uzanır göğe tek tenha bir kamış Sırf unutmak için unutmak ey kış büyük yalnızlığını dünyanın.